Kibele'ye hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Evet sevgili dostlar. Aklınızda bir soru var. Bu sorunun cevabına bakacağız. Açık ve net olacak. Çok uzatmadan, çok karmaşaya girmeden, kafanızı bulandırmadan net bir soruya net bir cevap almaya çalışacağız bugünkü açılımda. Sorumuz şu. Madem beni seviyor, neden kaçıyor? Bunun cevabını, bu sorunun cevabını merak eden dostlarım için bir açılım olacak bugün. Evet canlarım, bu zamansız zamana niyetli bir video. Yani ne zaman denk gelirseniz o zaman için alacağınız bir mesaj muhakkak vardır. Bunu lütfen unutmayalım. Ayrıca kolektif bir açılım arkadaşlar. Yani genele hitap eden bir açılım. Lütfen sadece uyumlandığınız mesajları ve kısımları alıp sevgiyle kabul ediniz. Aynı zamanda sevgili dostlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda enerjinizi sabitlemeyi lütfen unutmayalım. Etkileşimleriniz, desteğiniz benim için çok kıymetli. Videoyu da hype'lamayı, puanlamayı lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Alma verme dengesi önemli. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi sorumuz net demiştik. Cevabımız da net bir şekilde bize ulaşacak umarım. Şimdi madem seni seviyor aklındaki kişi, neden kaçıyor? Derdi ne yani bu insanın? Bu insanın sıkıntısı nedir? Toplanın bakalım sevgili dostlar. Seni seviyor, sevdiğini biliyorsun. Ya da hissediyorsun bunu. Ama bir şekilde senden kaçıyor. Niye kaçıyor? Bu sorunun cevabını merak eden kolektifte birçok sevgili dostum var. Bu arkadaşlarım için niyet alarak odaklanıyorum. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar. Odaklanın buraya ve dikkatli dinleyin. Aklındaki kişi seni seviyor. Hoşlanıyor, beğeniyor, ilgisi var. Aranızda bir çekim var. Bunu sen de biliyorsun. O da hissediyor, biliyor, fark ediyor aslında. Ama bir şekilde senden uzaklaşıyor ya da kaçıyor senden. Ve sen bunu anlamlandıramadın. Ve kafanda soru işaretleri kaldı. Niye? Yani ikimiz de aslında iyiydik, bir şeyler olabilirdi aramızda diyorsun. Ya da tamamen bir merak var içinde. Sadece gerçeği bilmek istiyorum diyorsun. Niye kaçtın? Seviyordun, ilgin vardı bana. Aslında aramızda bir şeyler de olabilirdi ama sen neden bu yolu tercih ettin?
Evet, kafanızdaki soru işaretlerini giderecek bir açılım olmasını niyet ediyorum sevgili dostlar. Bu insan neden kaçtı? Neden kaçtı biliyor musun? Hayatında hep kendi içinde bir yetersizlik duygusuyla savaştığını görüyorum. İş konusunda, kariyer konusunda, aşk, ilişkiler konusunda, hatta yakın arkadaşları bile olabilir. Ailevi bir durum bile olabilir arkadaşlar. İşte abisi vardır, kız kardeşi vardır, cinsiyet fark etmeksizin alabilirsiniz. Kardeşleriyle kıyaslanmış olabilir. Bu insanda hep bir kıyaslanma ve bir şekilde bir yetersizlik duygusu hakim bilinçaltında. Ve kendini yeterli görememiş arkadaşlar. Sizin karşınıza çıkmış olması için belli kriterleri karşılaması gerektiğini düşünmüş. Atıyorum işte bir arabam olursa eğer onun karşısına çıkabilirim. Ya da maddi konuda şu işte çalışırsam eğer çıkabilirim. Ya da işte şu özelliği taşıyorsam onun karşısına çıkabilirim. Yeterli olurum tırnak içinde. Böyle bir algı yaratmış kendine. Ve bu konuda bu çerçeveyi aslında dolduramadığını hissettiği için bir şekilde bu yetersizlikle yüzleşmemek adına sizden uzaklaştığını görüyorum. Ama bu kadar mı? Hayır. Bunun daha derininde farklı duygular da var arkadaşlar. Çünkü bu insanın tek duygusu yetersizlik duygusu değil. Biz olayın aslında daha bilinçaltına doğru iniyoruz. Yüzeyine de bakacağız daha sonra. Ben en derininden, en kökünden ve aslında en gerçek, en çarpıcı gerçeğinden başladım. Şimdi yetersizlik duygusu var, evet. Aynı zamanda bir kaybetme korkusu da var. Çünkü bu insan hayatında sahip olduğu hiçbir şeye kolaylıkla ulaşmamış arkadaşlar. Hep mücadele etmiş ve belki mücadele ettiği şeylere bile sahip olamadan belki elinden alınmış. Bu insanın aslında kalbinde o kadar tahribat bırakmış ki ve şöyle bir algı yaratmış. Ben mücadele edersem, çabalarsam ya yine kaybedersem, yani gösterdiğim çabayla kalacağım. Zaten o bende kalmaz ki. O zaten benden daha iyisini hak ediyor. Daha güzelini, daha yakışıklısını, daha zenginini, işte ne bileyim kariyer olarak daha statüsü yüksek birisini hak ediyor gibi. Böyle kafasında bazı şemaları var bu insanın. Bu kaybetme korkusunun da aslında onu tetiklediğini görüyorum. Yani uzaklaşmasına sebep olduğunu görüyorum sevgili dostlar. Bakın burada bu insanın yaşadığı önceki ilişkiler de var. Yani ilk tanıdığı, gördüğü insan siz değilsiniz tabii ki. Deneyimlediği, yaşadığı ilişkilerde hep şöyle senaryolar geçmiş.
Örnek veriyorum arkadaşlar, tamamen farazi bir örnek. Çok sevmiştir birisini ama açılamamıştır. Açıldıysa bile belki reddedilmiştir. Bu reddedilme onda o yetersizlik duygusunu ve kaybetme korkusunu daha da büyütmüştür arkadaşlar ve bunu içine daha fazla bastırmıştır. Örnek veriyorum sadece. Ya da gerçekten uzun süreli bir ilişkisi olmuştur. Çok güvenmiştir, çok sevmiştir ama yarı yolda bırakılmıştır, aldatılmıştır, terk edilmiştir. Bu yaşadığı aslında deneyimler onun duygularını, kalbini bu şekilde şekillendirmiş arkadaşlar. Buna evrilmiş aslında. Ya bu insan bunu bilinçli bir şekilde yapmıyor. Sizden uzaklaşması aslında evet yarı bilinçli, yarı bilinçsiz. Şu an bilinçsiz olan kısmı okuyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi. Şimdi bilinçli olan kısma, yani o buzdağının aslında görünen kısmına bakacağız. Orada ise şunu söyleyebilirim. Bakın, bu insan bilinçli olarak sizden şu yüzden kaçıyor. Yüzleşmekten kaçıyor arkadaşlar. Çünkü sizle bir araya gelirse, konuşulursa, bir sohbet açılırsa ya da öyle bir ortam olursa sizden göreceği tepkiyi bilmiyor. Kızacak mısın? Bağıracak mısın? Laf mı sokacaksın ona? Yani yok mu sayacaksın? Yoksa yani hiç ben seni tınlamıyorum, sen kimsin mi diyeceksin? Onu küçümseyecek misin? Nasıl bir tepki vereceğini kestiremiyor. Ve bu yüzleşmeden de kaçıyor arkadaşlar. Bundan bilinçli bir şekilde kaçıyor. Lütfen mesajları dikkatlice alın. Peki, bilinçli bir şekilde, yani o maske, taktığı maske dışarıdan çok gururlu, çok vakur, biraz böyle kendini beğenen, ne yaptığını bilen, çok kontrollü arkadaşlar, tırnak içinde çok kontrollü bir insan bu. Yani kontrol etmeyi ve duygularını özellikle kontrol altında tutmayı bilen ve bu konuda uzmanlaşmış birisi. Bu yüzden sen onun bilinçaltındaki duyguları hissedemiyorsun, göremiyorsun. Sen sanıyorsun ki yani ya hayatında birisi var, ya işte ne bileyim ailevi mevzuları var, ya benden soğudu diye olabilirsin. Bunlar tamamen yüzeyde görünen durumlar arkadaşlar. Bu insanın size yansıttığı bu ama olayın iç yüzü daha farklı. Zaten gördük biraz önce. O maskede, <laughs> o taktığı maskede, o takındığı maskede, o kıskançlığını size karşı, kaybetme korkusunu, yetersizlik duygusunu, onları o kadar güzel saklıyor ki sen bunu fark etmiyorsun bile aslında. Ha görüyorsun, o biraz seziyorsun aslında. Çünkü senin de duyguların ve hislerin çok kuvvetli. O insanın da aslında Duyguları ve hisleri çok kuvvetli. Yani senin ona kırıldığını biliyor. Bir açıklama beklediğini biliyor. Belki bir mesaj beklediğini, bir arama beklediğini biliyor. Bakın arkadaşlar, bilmiyor değil. Bunu lütfen fark edelim. İkinizin de arasında bir sezgisel ve telepatik bir bağ var. Bu bağda arkadaşlar birbirinizin aslında ne beklediğini ve ne hissettiğini çok net okuyorsunuz. Özellikle bu insanla göz göze gelme durumun varsa ya da bir şekilde temas kurma, az da olsa bir iletişim imkanın varsa zaten hissediyorsun. Sözlerinden, bakışlarından, tavırlarından, davranışlarından zaten sen de okuyorsun, o da seni okuyor aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu insanın hayatında kolektifte cümleye başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Kolektifte tabii tamamını kapsayan değil, yani hepinizi kapsamıyor olabilir ama ufak bir azınlık için şunu söyleyebilirim. Bu insanın hayatında birisi olabilir arkadaşlar. Ya da sizinle tanıştığında kopamadığı birisi olabilir geçmişten. O insanı unutamamış olabilir. Belki arasındaki o kişiyle arasındaki ilişki bağ kopmuştur ama hisleri tamamen bitmemiştir. Unutamamıştır. Ya da yeni başladığı birisi vardır, yeni tanıştığı birisi vardır. Ama kafası karışıkmış arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani tam net değilmiş bu konularda. Ve kendine güvenemediğini de görüyorum arkadaşlar. Çünkü eğer bir adım atarsa sorumluluk alması gerekecek. Eğer bir yüzleşme yaşanırsa sevgili dostlar, bir sorumluluk alması gerekecek. Bakın bu sorumluluk deyince bunu illa maddi olarak almayın ya da farklı bir şekil, yani bir şekilde kafanızda bir şekillenmesin. Şu şekilde de alabilirsiniz şu sorumluluk deyince. Söylediği sözün arkasında durmak. Yaptığı davranışın arkasında durmak. Yani bu da bir sorumluluktur. Ve bu insan bunu yapmamış aslında. Gerçekten hani nasıl desem, bilerek isteyerek almamış ya. Hani ben bu insana güzelleyemeyeceğim şu anda. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani ne görüyorsam onu söylüyorum. Enerji bu şekilde gözüküyor bu insanda. Evet sevgili dostlar, şifa olsun diyelim. Umarım herkesin hayrına faydalı bir açılım olmuştur. Aldığınız mesajları lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Uyumlandıysanız bunu da belirtmeyi lütfen unutmayın. Yeni açılımlarda görüşmek üzere.